Ah be Veysi. Ya beni bırakıp nereye gittin? Ya sen böyle çekip gidince sadece çekip gitmiş olmuyorsun ki. Beni de bir başıma bırakmış oluyorsun. <laughs>
Bil bakalım ben kimim?
Veysi!
Suzan'ım.
Neredesin sen Veysi? Ha? Ölecektim meraktan. Nereye gittin beni bırakıp?
Allah Allah, buradayım işte Suzan. Babamı arıyorum. Dün aniden babasız kaldım.
Hii, o elindeki ne Veysi? Balici mi oldun sen yoksa?
Yok mu Suzan? Kokulu silgi.
<laughs> Allah iyiliğini versin be Veysi. <laughs> Üzülme üzülme. O kara fasulye Ahmet şaka yapmış sana. Senin baban Zekeriya Usta. DNA testi pozitif çıkmış.
Vallahi mı? Öyle bile olsa Suzan. İnsan kendi oğluna DNA testi yaptırır mı? Sen beni eve geri döndürmek için böyle söylüyorsun.
Hayır Veysi, öyle söylemiyorum. Hem aman ya baban kim olursa olsun sen benim kocamsın be Veysi. Evimin direğisin.
Bizim evimiz yok ki. İç güveysiyim ben. Hangi direkmiş o öyle?
Yatak odamızın direğisin. <laughs> Hem orası sadece bize ait.
Yok Suzan, yok. Beni bana bırak Suzan. Vallahi bu buhran öyle kolay kolay geçecek gibi değil.
Şimdi geçti mi?